Özellikle yastık koydum da çünkü böyle birazcık rahat olsun gitarı sökerken takarken. Şöyle ortasına doğru. Telleri sökerken nasıl yapıyorduk? İlk önce üstten sonra alttan bu sırayla söküyoruz. Hatta şöyle benim bir aletim vardı. Onunla. Tekrar aşağıdan bir tane tel söküyoruz. Benim tellerim gövdeden geçtiği için şu arka tarafından çıkartıyorum bunları sırayla. Eski telleriniz elinizde kalsın. Yani tel kopması aşırı derecede zor ve her zaman olmayacak bir şey. 20 senedir bas gitar çalıyorum. Hiç tel kopartamadım. Ama yine de elinizde dursun, ne olur ne olmaz. Bazen çok eskiyebilir. Aldığınız tel, sıfır aldığınız tel şey olabilir. Taze olmayabilir. O da telin kopmasını sağlar. Veya çok hırçın çalıyorsunuzdur. Veya çok hırçın penalama yapıyorsunuzdur. O da aynı şekilde tel kopmasını sağlar. Eski tellerinizi yine de tutun. Yani en kötü bir kayıt falan çalacağınız zaman veya daha temiz bir sound isterseniz kaynatıp kullanırsınız. Ama kaynattıktan sonra da maksimum bir iki sahne. Bence daha fazlasına sakın girmeyin. Orada da kopar tel. Aşınıyor çünkü yani. Aşındırıyorsunuz teli. Gitarın çarpmadığı yer kalmadı. Gitar düşe kalka büyür. <laughs> Onun için çok da şey yapmayın. Kafayı yemeyin gitarıma bir şey olmasın diye. Şimdi ilk önce metal olan kısımlara bakalım. Benimki çok aşırı derecede paslı değil veya pis değil. Ama size göstermek için yapacağım. Benim elimde şöyle bir ürün var. Metal Cleaner diye. Bu set halinde satılıyor. Gibson'ın galiba, evet. Gibson'ın seti. Metal kısımları ben bununla cilalıyorum. Bu da işte eski bir diş fırçası. Eski diş fırçasına direkt biraz sürüyorsunuz. Yani şöyle az az. Sonra başlıyorsunuz fırçalamaya. Özellikle paslıysa paslı olan yerlere yapın bunu. Bu arada bir sürü ürün var. Metal bölümleri temizlemekle ilgili. Hani hangisi iyi bilmiyorum. Ama benim kullandığım işe yarıyor yani. Bak zaten direkt böyle pis sular akıyor böyle bildiğin. Paslı olan kısımlarda. Bunu böyle fırçalayarak iyice Üstündeki o hem pisliği alıyorsunuz. Hem de pas varsa onu silmiş oluyorsunuz. Yani çok da böyle zarar vermeden. Ahşabına özellikle. Şöyle siliyorsunuz güzelce aralarını falan. Zaten bakın direkt pis böyle şeyler çıkıyor hemen. Paslar falan. Temizledim ama bayağı benimki de pismiş. Şöyle. Yani bunu işte 2-3 ayda bir yaparsanız temiz bir gitarınız olur. Çünkü her şeyden, havadan da, nemden de, her şeyden bir şey oluyor yani. Kirleniyor. Bak jilet gibi oldu işte burası. Sonra aynı şeyle şunlara hafif hafif üstlerine, şu metal kısımlarına çok bastırmayın. Burada çünkü manyetik de zedelenebilir. Sonra böyle ufak ufak direkt şey yapıyor, çıkıyor. Çıktığı kadar zaten böyle abartmayın. Bakın temizlendi. Yavaş yavaş yapabilirsin. Fırçamızın ucunu temizleyip bu sefer de şu yan taraftaki tozları alıyoruz. Şöyle. Manyetiklerin etrafı genelde bayağı tozlanıyor çünkü. Ve şey yani böyle bezle falan süper temizlenmiyor. Yalnız fırçalarken dediğim gibi yumuşak uçlu bir diş fırçasıyla hafif hafif fırçalayın. Hardcore girmeyin yani. Direkt dalmayın, çizersiniz. Çizik çizik olur üstü. Şimdi gövdedeki metal kısımları temizledik. Şimdi sıra gövdenin kendi ağacını temizlemeye geldi. Bakımına geldi. Bunun için de şöyle bir şey kullanıyorum. Restorative Finish Cream. Bu da şey işte Gibson'ın aynı setinin içinde geliyor yine. Buna böyle bir parça döküyorsunuz. Şöyle bir parça. Yavaş yavaş ova ova böyle bütün gövdeyi siliyorsunuz. Çok fazla yapmayın. Çok fazla sürdüğünüz zaman direkt şey oluyor. Aşırı yağlı bir görüntü ve her yeriniz yağlanıyor. Onun için böyle yavaş yavaş yedire yedire yapın. Kusmasın.
Gitarınıza bakımı mutlaka yapın. Daha güzel yaşlanır. Eğer böyle satmayı düşünmüyorsanız özellikle yavaş yavaş minimum 3 ayda bir, maksimum da 6 ayda bir mutlaka bakımını yapın. Ağacını silin. Sizinle beraber o da böyle güzel bir şekilde yaşlansın. Evet. Şimdi geldik sap kısmına. Abartı sıkmıyoruz. Ve aslında gül ağacı için başka, maple için başka temizleme şeyleri var. Polishleri var, işte temizlemek için spreyler var. Benim elimde bu var, onun için bunu kullanıyorum. Ben zaten bundan memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar. Bayağı normal temizliyor. Bak yeşil yeşil direkt çıkıyor zaten saptan şey. Adana'da yaşadığım için nem oranı feci yüksek burada. Onun için yani zaten ne yaparsak yapalım her şey paslanıyor ve şey yapıyor. Nemden dolayı. İyi silmeniz gerekiyor. Kusmaması gerekiyor gitarın. İsterseniz şu tunerları da, akor burgularını da şeyle silebilirsiniz. O metal cleaner'la. Benimki çok böyle pis değil, temiz var. Onun için ben silmeyeceğim. Gelin istiyorsanız şimdi tel değişimine geçelim. Şu tellerden başlayalım. Ben Harley Benton'ın 0.40 tellerini kullanıyorum. Uygun fiyatlı bas gitar telleri bunlar. Maksimum 2 ay gidiyor. Yani şöyle, çok çalmıyorsanız tabii ki gider. Yani günde bir saat çalıyorsanız gider. Ama ben neredeyse her gün program yaptığım için bana böyle en fazla 2 ay gidiyor. Hatta 1,5 ay sonra falan pil bitmiş oluyor yani. Üstünde zaten numaraları da yazıyor. Bu en üstteki mi teli. İlk yapacağınız şey telleri sadece bu şekilde geçirmek.
La telini takıyorum şimdi. Teller bu arada D'Addario'nun bir tık kötüsü. Ama şöyle bir şey var. Thomann'dan aldığım için ben bu telleri tanesini 30 liraya aldım yani. Şu an Türkiye'de satılsa bu muhtemelen 100 liradan aşağı satılmaz. 30 liraya aldığım için de adetli aldım. Bayağı aldım yani. 2 aya bir değiştirdiğim zaman benim için eliksir gibi oluyor yani. Aslında eliksir istedim yani ben normalde eliksir kullanıyorum. Ama şu anki şartlarda eliksirin yarı fiyatına 7-8 takım tel alıyorsun ve minimum 2 ay gitse bir tanesi yine eliksir gibi oluyor. Zaten eliksir uzun süre kullanıldığı için tercih ettiğim, uzun süre kullanabildiğim için tercih ettiğim marka. Yoksa asıl sevdiğim tel markası, eğer ki uzun ömürlü olsa direkt alacağım marka DR Lowrider. Direkt efsane. Eğer böyle özellikle kayıt falan çalacaksanız kesinlikle tercih edin. Direkt böyle şu aletimizi de alalım. Biraz kaldıracağım. Ortadan sarıyoruz. Evet. Çok sıkmıyorsunuz. Takıyorsunuz ve çok sıkmıyorsunuz. Sırayla yine. Bu sefer normal bir şey yapabilirsiniz bu arada. Yani direkt dördüncü sırayla sıkabilirsiniz. Ama akorunu yapmayın. Akorunu yaparken dediğim gibi bir üstten bir alttan, bir üstten bir alttan şeklinde yapacağız akoru. Tekrar dediğim gibi çok sıkmayın sakın. En son sıkacağız. Evet. Evet, şu şekilde olacak. Hepsi düzgün bir şekilde sarılmış olacak. Şu an gitarımızın bakımını yaptık. Akorunu yapıp direkt çalacağız. İnşallah bu video size yardımcı olur. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.